Emily, ben çıkıyorum. Bebek sana emanet.
Of. Her zaman böyle. Hiç bebeğe bakmayı sevmiyorum. Niye ağlıyor acaba? Hmm, altına yapmış. Öf, ben bunu nasıl değiştireceğim? Dur dur, değiştiriyorum. Tamam, hazırsın. Ne istiyorsun? Acıktın mı? Belki de acıkmış. Mutfağa gidelim. Bekle bekle, ben sana yemek hazırlayacağım. Ona ne yapsam? Tost mu, kahve mi? Mm-mm, içmez. Bir dolaba bakalım. Sosis ve muz var. Sosis yemez ama muz püresi yapabilirim. Hazır. Yemeğin hazır. <gasps> Bebek kaybolmuş. Annem beni öldürecek. Nerede olabilir? Nerede bu? Odada da yok. Eyvah. Acaba dışarı mı çıktı?
İşte buradasın. Çok yaramazsın. Kediyle oynuyorsun. Seni ısıracak. Annem bana kızacak. Öf ya, yine ağlamaya başladı. Tamam tamam, ben seninle oynayacağım. Gel odaya gidelim. Ben senin için yemek hazırladım. Aç ağzını. Aferin sana, bir daha aç. Aferin sana. Hepsini bitirdin. Benim senin için yeni bir oyuncağım var. Şimdi beraber oynayacağız. Ama ağlamak yok. Bak, oyuncaklara bak.
Emily, ben geldim.
Ha, annem geldi.
Emily, bana yardım ettiğin için sana hediye getirdim.
Kardeşim, ben sana artık çok iyi bakacağım. Arkadaşlar, size kardeşlerinize bakıyor musunuz? Yorumları yazın. Bay bay.